Safra kesesi taşlarının oluşumu, sağlığımız üzerindeki etkileri merak konusudur. Bu küçük taşların hikayesi, karaciğer tarafından üretilen ve yağların parçalanmasında kritik rol oynayan safra ile başlar. Safra kesesi, karaciğerin altında yer alan, yağlı yiyeceklerin sindirimine yardımcı olan bir depolama organıdır. Yağlı gıdalar mideye geldiği zaman uyarılır ve bağırsaklara safra salınımını sağlar. Emülsifikasyon adı verilen bu süreç, deterjanın yağ üzerindeki etkisine benzer şekilde safra yağlarını parçalar. Karaciğerde üretilen safra, küçük kanallar aracılığıyla safra kesesine taşınır. Yüksek yağ içeren bir öğün sonrası safra kesesi kasılarak on iki parmak bağırsağına safra salgılar ve yağı parçalar. Ancak bazen kolesterol ve bilirubin gibi bileşenler sertleşerek safra taşlarına dönüşür. Bu taşlar çoğunlukla sorun yaratmazken bazıları safra kanallarını tıkayarak şiddetli ağrı ve komplikasyonlara neden olabilir. Safra taşları özellikle yağlı bir yemekten sonra sistik kanalı tıkadığında biliyer kolik adı verilen yoğun ağrıya yol açabilir. Kalıcı tıkanıklıklar safra kesesinin iltihaplanmasına ve acil cerrahi müdahale gerektiren durumlara yol açabilir.